Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hamuru ince, çıtır, bükülmeyen İtalyan pizza yapacağız. Malzemeler: yarım kilo un, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çorba kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir gram kadar maya, bir bardak kadar su ilave ederek macun kıvamına kadar gelene kadar sert bir hamur olacak. Hamuru toparlayıp buzdolabında yirmi dakika kadar bekleyecek. Sosu için bir domates, iki diş sarımsak, bir kaşık domates salçası, yarım tatlı kaşığı tuz, biraz karabiber, yarım çay kaşığı kekik koyabiliyoruz. Beklemiş olan hamur bezeleri altına bir miktar mısır unu koyarak açacağız. Maksat hamurların sert olması için. Sert bükülmeyen bir İtalyan pizzası çıtır çıtır olması için mısır unu ile açılacak.
Açmış olduğumuz hamurların üzerine yaptığımız sostan bir iki kaşık koyarak kaşığın tersiyle yayıyoruz. Arzuya göre üzerine önce rendelenmiş kaşar peyniri, biber, sucuk, mantar, mısır, yeşil zeytin, siyah zeytin, arzunuza göre çeşitli malzemeler koyabilirsiniz. Malzemenin üzerine tekrar bir miktar rendelenmiş kaşar peyniri koyuyoruz. Ve ısıtılmış iki yüz derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Afiyet olsun. Hamuru sert, çıtır çıtır, elde eğilmeyen bir İtalyan pizza.